Merhaba arkadaşlar, Oradan Buradan bilgilere hoş geldiniz. Bugün senin belki de hayatının yönünü değiştirecek bir fikirle tanıştırmak istiyorum. İddialı mı geldi? Evet belki, ama sana birazdan anlatacağım şey yaşam kaliteni arttıracak, içsel gücünü uyandıracak, hatta seni bambaşka birine dönüştürebilecek kadar güçlü bir konu. Bugün beş temel hobi konuşacağız. İlk olarak para kazandıran bir hobi edinin. Neden önemli? Çünkü günümüzde tek bir maaşa bağlı olmak ekonomik dalgalanmalar veya işsizlik riskine karşı kırılgan hale getiriyor ve bir hobiden ek gelir elde etmek yedek para kaynağı gibidir. Bu sayede gelecekte işinle ilgili olası krizlere karşı daha dirençli olursun. Kısacası finansal güvenliğiniz ve özgürlüğünüz olur. Ayrıca insan sevdiği bir şey yaparken zaten çok tatmin olur. Mesela Picasso'nun resim yapması başlangıçta bir tutku ve kişisel ifade biçimiydi. Çocukluğundan beri sanatla uğraştı ve bunu sadece kendi yaratıcılığını ortaya koyma isteğiyle yapıyordu. Ama zamanla insanlar onun eserlerine maddi değerler biçmeye başladı. Yani resimleri kendi için uğraş olmaktan çıkıp toplum içinde değerli bir ürün haline geldi. Bugün bir Picasso tablosu milyonlarca dolara satılıyor. Aslında bu hobisinin ve içsel ifadesinin başkaları tarafından da tanınması ve ödüllendirilmesi anlamına geliyor. Ve bu da sizin öz saygınızı ve motivasyonunuzu arttırır. Bir hobi üzerinden para kazanmaya başladığınızda o hobiyi daha da ilerletmek için yeniden yatırım yapma imkanı doğar ve bu da sizi sürekli ileriye taşır. Mesela hobi olarak resim yapıyorsunuz. Başlangıçta sadece küçük tuvallar ve basit fırçalarla başladın. Sonra insanlar tablolarını beğendi, birkaçını satın aldı. Küçük de olsa bir gelir elde ettin. Kazandığın parayla daha kaliteli boya, fırça veya eğitim aldın. E, yeni malzemelerle daha iyi işler çıkarırsın. Bu da daha fazla kişinin ilgilenmesini ve daha çok gelir kazanmanı sağlar. İşte buna döngü deniliyor. Kendini sürekli ileriye taşıyan kapalı bir zincir. Bir de başlangıçta sadece hobiniz olan şey zamanla tam zamanlı bir işe dönüşebilir. Bu da daha özgür seçimler yapabilmenizi sağlar. Ben istemiyorsam bu işi yapmak zorunda değilim diyebilirsiniz ki zaten en mutlu insanlar sevdiği işten geçimini sağlayabilenlerdir. Çünkü psikolojik rahatlık getirir. İkinci olarak yaratıcılığınızı geliştirebilecek bir hobi edinin. İlk olarak yaratıcılık kavramını açmak istiyorum. Çünkü çoğu kişi yaratıcılığın sadece sanat olduğunu düşünüyor. Yaratıcı olmak sadece ressam ya da müzisyen olmak demek değildir. Yaratıcılık yeni bir bakış açısı geliştirme, farklı düşünme ve alışılmadık bağlantılar kurma becerisidir. Örneğin bazen bir problem için sıra dışı bir çözüm bulduğunda, hayatındaki bir döneme farklı bir anlam yüklediğinde veya aynı eşyayı başka bir amaç için kullandığında bile yaratıcılığını kullanmışsındır. Peki yaratıcılık niye önemli? Çünkü dijital çağda bilgi herkesin elinin altında.
Ama yaratıcılık seni diğerlerinden ayırır. Kendini ifade etmenin yoludur. Yani ruhsal rahatlamadır. Yazı, çizim, ses ya da görsel üretim duygularını, düşüncelerini içinden çıkarıp dış dünyaya aktarmana yardım eder. İçindekileri bastırmak yerine üretime dönüştürürsün. Artı olarak problem çözme becerini arttırır. Yaratıcılık sadece demin de dediğim gibi sadece sanat için değil, hayatın her alanı için önemlidir. Bir sorun çıktığında klasik yollar dışında çözüm üretebilmen için yaratıcı kasını kullanırsın. Bunlar da senin özgüvenini arttırır. Seni daha üretken, daha tutkulu biri yapar. Peki hangi hobiler yaratıcılığını geliştirir? Yazı yazmak, resim yapmak, müzik, ses çalışması yapmak, aşçılık, fotoğrafçılık, el işi, tasarım yapmak gibi bir sürü alan var. Bunlardan birini düzenli yapmaya başlarsan sadece eğlenmezsin, kendine yepyeni bir zihinsel esneklik, vizyon ve ifade gücü kazandırırsın. Üçüncü olarak zihninizi geliştirecek bir hobi edinin. Beyin kas gibidir arkadaşlar. Kullanmazsan zayıflar. Tıpkı vücuttaki kaslar gibi beyinde kullanılmadığında atıl kalır. Özellikle hafıza, dikkat, analiz gibi zihinsel fonksiyonlar pratikle gelişir. Kullanılmadıkça da körelir. Artı olarak düşünce yolların çeşitlenir. Aynı soruna farklı açılardan bakabilme yeteneğin gelişir. Soyutlama becerin güçlenir. Zihinsel hobiler odaklanma kasını çalıştırır. Bu sayede iş yaparken daha derinleşebilir, daha üretken hale gelirsin. Açıkçası karmaşık hayatı daha kolay çözersiniz. Mesela satranç gibi strateji oyunları oynayabilirsiniz. Sudoku, bulmaca, zeka oyunları da çok işinize yarar. Yeni bir dil öğrenebilirsiniz, meditasyon yapabilirsiniz, yeni deneyimler yaşayabilirsiniz. Çünkü zihin değişimle büyür. Aynı şeyleri tekrar ederek değil, yeniyi deneyerek gelişir. Bunu açayım. Yeni deneyim, yeni nöron bağlantısı demek. Konfor alanını genişletir. Bilinmeyenle karşılaşmak beyni uyanık tutar. Farklı bakış açıları kazandırır. Yeni kültür, yeni insan esneklik ve empatini geliştirir. Yaratıcılığınıza bile ilham olur. Yeni deneyim derken yeni bir şehre, köye, doğaya gitmek, yeni bir yemek kültürünü denemek, müzeleri gezmek, atölyelere, seminerlere katılmak gibi. Başka olarak zihni geliştiren hobi ise mesela kodlama, algoritma yazmayı öğrenebilirsiniz. Müzik teorisi öğrenebilirsiniz. Mantık soruları çözebilirsiniz. Bir sürü şey var zihni geliştirmek isteyene ve bu hobilerle ilgilenmek adeta beynini spor salonuna getirmek gibidir. Fiziksel olarak görünmez ama etkisi uzun vadeli ve çok derindir. Dördüncü olarak ise sağlığınızı geliştirecek bir hobi edinin. Sağlığınızı geliştirecek hobiler hem fiziksel hem zihinsel hem de ruhsal olarak size çok iyi gelecek. Mesela fiziksel olarak dolaşım sistemin ve kas iskelet sistemin güçlenir. Metabolizman hızlanır, hormonların dengelenir, duruşun iyileşir. Zihinsel olarak ise stresin azalır, uyku kaliten artar, dikkat ve konsantrasyonun yükselir.
Kronik kaygı ve depresyonun azalır. Ruhsal olarak ise bedeninle barış sağlarsınız. Öz sevgin gelişir, anda kalma becerin artar, bilinçaltın aranır. Böyle bir sürü alana hitap ediyor. Bu hobiler aklınıza gelebilecek her türlü spor arkadaşlar. YouTube'dan açıp evde on beş işte otuz dakika bile yapmanızı tavsiye ederim. Ya da bol bol yürüyün. Çünkü sağlığınızı geliştirecek hobiler sadece kilo vermek ya da kas yapmak değil. Demin anlattığım her birine hitap ediyor ve bu tür hobiler uzun vadede seni daha üretken, daha dengeli, daha özgüvenli biri yapar. Son olarak bilginizi geliştirebilecek bir hobi edinin. İlk olarak şunu unutmayın, bilgi güçtür arkadaşlar. Bilgin arttıkça dünya senin için daha farklı bir yere dönüşür. Bilgili insan sadece çok okuyan değil, aynı zamanda farklı alanları birleştirip düşünebilen insandır. Yani seni yüzeyden derine taşır. Sohbet kaliten yükselir ve arkadaşlar bu hobi de yaratıcılığı besler. Ne kadar çok şey bilirsen o kadar çok fikir birbiriyle çarpışır ve yeni şeyler doğar. Kitap okuyun, belgeseller izleyin, podcast dinleyin, araştırın, tartışma gruplarına katılın. Evet, bilgi geliştiren hobiler dışarıdan çok sessiz görünür ama içeride muazzam bir zihin genişlemesine neden olur. Hayata, kendine, dünyaya ve diğer insanlara bakış açın kökten değişir. Kısacası zihnin neyle beslenirse sen de o olursun. Belki bunlardan birini zaten yapıyorsunuzdur. Belki de ilk kez yapacaksın. Ama ne durumda olursan ol şunu unutmayın, dönüşebilirsiniz. Küçücük bir alışkanlık bile zamanla bütün hayatını değiştirebilir ve bazen o alışkanlık bir hobiyle başlar. Seni sen yapan, sana iyi gelen, seni büyüten şeylerle zaman geçirmek çok güzel bir şey. Hayat kaliteni arttırmak için belki büyük adımlara gerek yok. Sadece kendinize şu soruyu sorun. Bugün hangisini seçiyorum deyin ve başlayın. Küçük, basit ama içten bir başlangıçla. Evet arkadaşlar, bir sonraki podcastimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.